Merhaba arkadaşlar, Hünerli Eller kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni trend olan bileklik yapımını paylaşacağım. Şöyle göstereyim. Bir tane bilekliğimizi oluşturacak aparat, makrome ipi, şöyle tahta, çivi. Yani tahta olmayabilir arkadaşlar. Direkt masanın üstüne de şöyle aksesuarı koyup yapıştırıp da örebilirsiniz. Ama daha böyle sağlam olması için, çünkü bant kaymasını sağlıyor bazen, kayıyor. O yüzden ben direkt bu şekilde kullanmadığım bir tahtaya çivi çakarak değerlendirdim bunu. Bu şekilde makrome ipi arkadaşlar yaklaşık 60 santimetre uzunluğunda olacak. İki tane. Yani aslında iki tane ama biri bir tarafa, biri bir tarafa, ama örme için de yine bir iki tane daha lazım. Yani toplam 4 tane makrome ipi 60 santimetre hemen hemen boylarında olacak. Şimdi makrome ipimizin birini şöyle bir tarafına ben geçirmiş bulundum. Şöyle göstereyim. Öbür tarafına da geçireceğim aynı şekilde. Ne yapıyorum? Şöyle iki ucu birleştiriyorum. Ortalıyorum. Ortaladığım kısımdan halkanın içerisine geçireceğim arkadaşlar. Bu işlem az önce yaptım, biraz zordu. İğne yardımıyla yapmak zorunda kaldım. Artık bunu da yine aynı şekilde iğneyle yapacağım arkadaşlar. Çünkü benim aksesuarımın deliği birazcık darmış. Çok zor geçti. Şöyle iğne yardımıyla çıkarttım ben de. Öbürünü yine aynı şekilde öyle geçirdim çünkü, evet. Şimdi gördüğünüz gibi halkadan geçirdim. Şöyle geçirdikten sonra yine şurada oluşan halkanın içinden kalan şu ikili parçayı geçiriyorum. Şimdi biraz daha büyüteyim de rahat görün. Şöyle geçiriyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu sıkıyorum. Gördüğünüz gibi şu an aksesuar hazır vaziyette örülmeye. Şimdi arkadaşlar bir ucunu yapacağım önce. Şöyle yapacak olduğum kısmı aşağıda bırakıyorum. Sonra yapacak olduğum parçayı da çiviye sabitliyorum. O kısmı daha sonra yapacağım çünkü. Evet. Şimdi yapacak olduğum şu. Rahat örebilmem için arkadaşlar şöyle ipler iki tane olduğu için şöyle birazcık ayırıyorum. Aralık bırakıyorum. Bant.
Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Öncelikle bileğimize tam oturması için, yani gerçi ayarlanabilir yapacağız. Biz yine de belli bir yere gelene kadar ölçüsünü alıyoruz. Şöyle, benim mezro yoktu. Cetvelle alacağım artık ölçüsünü. Bir kenardan şöyle tam şu örme kısmından başlayarak arkadaşlar 4,5, biraz daha belirginleştirelim. 4,5 santimetre öreceğiz. Şöyle buradan da yine evet 4,5 santimetre. Şimdi arkadaşlar hemen aldık ipimizi. Şu ikisinin altından geçiriyorum. İpi ortalıyorum şöyle. Sonra normal düz bir tane düğüm atıyorum. Ortaladıktan sonra ve bağlıyorum. İyice sıkıştırın. Şimdi buradan sonrası önemli olan arkadaşlar. Bir taraftaki ipi alıyorum. Böyle bırakıyorum. Üstüne bırakıyorum. Diğer ipimi alıyorum. Bu üste bıraktığım kısımdan şöyle alt kısmından geçiriyorum. Şöyle çaprazlama gidiyorum ve bütün iplerin altından geçiriyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi her iki ucu tutup asılıyorum. İyice sıkıştırıyorum. Şimdi bu bir taraf oldu. Önce bu taraftaki ipi yapmıştık. Şimdi bu taraftaki ipi yapıyorum. Aynı şekilde böyle üstüne atıyorum. Kalan parçayı öbür taraftaki parçayı alıyorum. Bu şuradaki orta kısımdaki iplerin altından çapraz olacak şekilde geçiriyorum ve sıkıyorum arkadaşlar. Bu işlemi bir bu taraf bir bu taraf olacak şekilde yapıyorum. Böyle alıyorum. Sonra şu kısımdan çaprazlama, pardon yanlış oldu. Şu kısımdan, şu kısım. Yani hangi kısmı attıysanız bu tarafa o kısmın tam karşısı oluyor. Bu kısımdan şöyle çaprazlama içine geçiriyorum ve sıkıyorum. Şimdi bu taraf şöyle içinden geçiriyorum ve asılıyorum. Bu işlemi 4,5 santimetre olacak şekilde belirlediğimiz çizgiye kadar yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar 4,5 santimetre yaptık. Şöyle gösterelim. Tam 4,5 santimetre. Şöyle şu yanlarda kalan, ördükten sonra yanlarda kalan kısımları kesiyorum. Şu kısımları. Evet. Makrome ipi ucunu sürekli çıkardığı için arkadaşlar şöyle hemen bir makas yardımıyla, çakmak yardımıyla oraya güzelce sıkıştırıyoruz. Ucunu çıkarmaması için. Böylelikle daha sağlam oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar aynı işlemi bu tarafa yapacağım ben. Evet arkadaşlar, diğer tarafını da yaptım. Çok da güzel oldu. Yine aynı şekilde diğer tarafı bitirdikten sonra arkadaşlar uç kısmını kestim ve çakmakla ip salmasın diye, ipi açılmasın diye çakmakla yaktım. Şimdi arkadaşlar bağlama kısmını yapacağız. Şöyle yaptığımız ipleri birbiri üzerine koyuyoruz. Ben şöyle herhangi bir şekilde göz kararı tekrardan bir makrome ipi kesmiştim. Ortalıyorum ve normal bir düğüm atıyorum. Normal düğüm attıktan sonra iyice şöyle sıkıştırıyorum. Şöyle yan tutayım da daha rahat görün. Normal ipi yaptıktan sonra şu kısımlarda uyguladığımız işlemin aynısını uyguluyoruz arkadaşlar. Yine bir kısmı böyle koyuyorum. Öbür koyduğum kısmı çaprazlama altından geçiriyorum ve sıkıyorum. Tabii bunu yaparken biraz daha zorlanacaksınız. Çünkü orada çivi vardı ama burada öyle bir şansım yok maalesef.
Yine aynı şekilde hangi kısmı yaptıysam diğer kısmı getiriyorum üstünden. Şöyle alt kısmından geçirip içeriden sıkıştırıyorum. Bu şekilde 10 tane yapıyorum arkadaşlar. 10 tane yaptım. Şöyle saydım. 10 tane oldu. Bu şekilde. Şimdi bileğime rahat girecek şekilde şöyle geçiriyorum. Bu boyda gayet güzel rahat giriyor. Daha sonra da sıkıştırma işlemini yapacağız. Ama normal girişi bu şekilde gayet iyi arkadaşlar. Şöyle yine ben fazla kesmek istemiyorum. Ama fazla kalanları şöyle aynı hizada şu şekilde kesiyorum. Uçlarını tutup düğüm atıp yakıyorum arkadaşlar. Bu arada isterseniz şöyle sallansın diye, güzel görünsün diye boncuklar da geçirebilirsiniz. Hatta ben de geçireyim şöyle bir bak. Evet arkadaşlar, şık bir bilekliğimiz hazır. Uçlarına şöyle boncuk koydum, düğüm attım ve yine çakmakla yaktım. Bilek kısmı yine bu şekilde görünüyor. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz açıp kapatarak. Bence çok şık, güzel bir bilekliğimiz oldu. Kendiniz bu şekilde istediğiniz şekillerde yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz modellerde farklı aksesuarlar kullanarak bu şekilde siz de kendi tarzlarınızı, kendi trend bilekliklerinizi yapabilirsiniz. Yapımı gördüğünüz gibi oldukça kolay. Herhangi bir zoru yok. İstediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz lütfen likelamayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olun. Hoşça kalın.